Bu çocuk muzun kabuğunu fırlattı, arkadan bir ses geldi. Oraya baktı, attığı muz kabuğu beklenilmedik bir şekilde ortadan kayboldu. Ardından oyuncağını attı ve orada bir değişik fırtına gördü. Bunun zaman deliği olduğunu anladı. Çocuk koşarak aşağı indi, yeri kontrol etti ve o deliğin yukarıda olduğunu tespit etti. Annesinin kaybı sonrası o deliği araştıran abisine bu müjdeyi söyledi. O inanmadı. Onun eşyalarına zarar verdiği için uydurduğunu düşündü. Abisine kızan çocuk abisini cezalandırmak istedi ve onun evcil kaplumbağasını o deliğe attı. Ama abisinin çok üzüldüğünü görünce onu geri getirmeye karar verdi. O gece o deliğin yanına gitti ve atladı. Deliğin öbür tarafı da aynı olduğu için çocuk hiçbir şey fark etmedi. Kaplumbağayı aldı ve evine geri döndü. Ertesi gün abisiyle karşılaştı. İkisi de çok şaşırdı. Çünkü aradan otuz üç yıl geçmişti. Şimdi ise çocuk geri dönmek istiyor ancak o delik sadece giriş kapıydı. Geri dönmesi için onların geri dönüş deliğini bulmaları gerekiyor.